otuz Kasım Salı, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Pehlivan. Seval Türkeş, Bahçeli evimize savaş açtı. Telefondaki ses hem üzgün, hem öfkeli, hem sitemkardı. İzlediniz, Alparslan Türkeş'i anma etkinliğine saldırı düzenlendi. Böylece M H P ile Türkeş ailesi arasındaki gerilim yeniden gündeme geldi. Hedefte olan Alparslan Türkeş Vakfı'nın kurucusu ve Türkeş'in eşi Seval Türkeş'i aradım. Kendisine saldırıyı nasıl yorumladığını sordum. Seval Türkeş özetle şunları dedi. Bu saldırı iç çatışma çıkarmayı amaçlayan bir provokasyon gibi. M H P'nin direkt sorumluluğunu görüyorum. Eğer sorumluluğu yoksa Sayın Bahçeli'nin Ankara İl Başkanı'nı görevden alması gerekiyordu. Türkeş bugün yattığı yerden kalksa bu saldırganlar kaçacak delik arar. Böyle bir tablo hem utanç verici hem de çok üzücü. Seval Türkeş'in M H P lideri Devlet Bahçeli'ye de sitemi ve çağrısı vardı. Sayın Bahçeli, Türkeş'in ölümünden itibaren şahsıma ve evimize savaş açtı. Benim kendisine bir saygısızlığım olmadı ama o beni sürekli engelledi. Yıllardır bu baskının altındayız. M H P radikal bir değişime gitmediği sürece memleket huzur bulamaz. C H P'nin hedefi kaç kişi? Biliyorsunuz C H P seçim için ilk mitingine cumartesi Mersin'de çıkıyor. Bu vesileyle partinin il başkanı Adil Aktay'la konuştum. Yasaklanan meydanla gündeme gelse de mitinge asıl ekonominin damga vuracağını anlattı. Kılıçdaroğlu'nun konuşacağı eski Tevfik Sırrı Gür Stadyumu'nun yanındaki alan taşmalarıyla birlikte yetmiş bin kişiyi alıyormuş. C H P örgütünün o rakama kolaylıkla ulaşmayı hedeflediğini öğrendim. C H P İl Başkanı Aktay, müthiş bir ilgi patlaması var. Tahminlerimizden de büyük bir kalabalık olacak diye konuştu. Kuşku yok ki dört Aralık'taki Mersin mitingi Ankara siyasetini daha da ısındıracak.